Prototype commanders in the emerging field of psychic warfare. I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood.
The question. We know you're the prototype. We know you killed your brother. Kill. Where is she hiding? Kill them. Brother. You can't save her. You're a thousand miles away. And when we find her, she's gonna bleed.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz, yanımda Yavuz var.
<laughs> Merhaba.
Fear üçün ikinci ay ilk, ilk bölümüne hoş geldiniz. Dur bir dakika şimdi.
Hareket edemiyorum ben.
Hurry, we must escape. But first,
Nasıl edemiyorum? Konuşuyorsun ya işte.
Ha şimdi tamam. Dur bir dakika, ben bir video çekmişim bakayım.
Parti başlasın. Come on.
Tamam başlattım ya, devam edelim. Dur. Heh. Hadi Ha.
Devam mı?
Bak kanka biz oraları izlememiştik. Az bir şey oynamıştık biz oyunu da. Yani çok bir şey oynamadık.
Yani. Hani abartacak kadar oynamadık. Ve bilmiyoruz.
Vallahi nereden gidiyor unuttum. Ha burada. Tamam. Çık çık.
Kanka adam var. Gel lan buraya zibil.
Aha. Oo keke. Dur öldüreyim şunu.
O elini indir. İndir kanka şunu. Ben de şuradan gitmeye çalışayım. Yok açık değil.
C T R L'ye bas. Aha. Abisi.
Bu kapıyı değil salak onu aç. Heh.
Ha açtım.
Sağ olasın.
Ben ha buradan gideceğim. Oğlum biz ayrıldık. Bak sevmiyorum ben bu C T R L bir dakika.
Sen devam devam.
Anam ne yaptım lan ben? Oo, iyi iyi. Loading dedi kanka. Ananı satayım adam var. Oo yamulttum.
Oğuz gelsin.
Gel. Geldim ben. Şu kapıyı açacağım onu sen şimdi.
Ben gelemiyorum ki. Adam.
Adam sana ateş ediyor oğlum.
Aha sıçtım bacağına.
Kim ben başka yerden mi gideceğim lan?
Gel gel nereye gidiyorsun gel.
Oo. Ha bu kapı.
Ay kız.
Kapıyı mı açacaksın? Aç. Bunu açtım.
Gel.
Ananı adamlar dur ben.
Askerler uçan tekme. Uya.
İyi oyunu öğrendim de. Niye bir daha almıyor? Aa sana bir şey yaptım lan. Oo.
Gel gel kapıları kapatalım gelmesinler.
Kaldım lan.
Ya gel. Tamam.
Tamam.
Çıkalım.
Aa silah var. Da ben alamıyorum ya.
<clears throat>
Hep loading diyor lan bu. Oraya gideceğim. Aha. Dur kanka birine geçeyim lan, geçtim vallahi. Oo yamulttum.
Yamuldu.
Aha adam.
how quickly it all returns to
Gel. Kapat kapıları kapat.
Ya kapatma kapatma.
Vuruluyor.
Aa orada bir şey var. Yoksa buradan. Q. Ha yok lan saklanıyor. Lan gidemiyorum.
Gelsene.
Ha gidiyorum tamam.
Gel gel gel.
Buradan mı gideceğiz? Ha geçtim.
<clears throat> Artık biz suçluyuz kanka. Hapishaneden kaçıyoruz.
Buradan buradan.
Buradan lan. Oğuz arkamı kolla.
Dur bu kapı açılıyor.
Aç.
Yavuz. Adamlar var burada. Oha kafasının içine sıçtım <laughs> adamın.
O.
Hala yaşamaya cüret ediyor lan, geber hayvan.
U. Headshot attım.
Ben bir daha geçemiyorum mu? Bunun süresi mi var? Ben geçemiyorum. Bir daha.
Olabilir.
Lan geç. U ben adamı tutayım sen vur. Arkanda lan. Dur, aynen bak öyle yapar. Ananı satayım dibimdeymiş. Dur ben ne yapabiliyorum? Bir dakika vurma onu. Allah belanı vermesin. Dur Yavuz. Bir şey yap.
Yirmikladım. Aa ölüyorum.
Ne oluyor lan?
Ölüyorum.
Aa geçtim onun şeyine.
Aa Yavuz.
Ölüyorum Oğuz. Ölüyorum.
Ne yapacağım? Araya basacakmışım. Yanımızda bir adam var. Yavuz çık önümden Yavuz.
Allah.
Rastgele vuruyorum şu an. Neredeyiz ha?
Dayak yiyorum ben.
Aa. Öl öl öl. Aa buldum ben yolu. Yok bulamadım.
İkimiz de aynı yoldayız.
Bu kapı mı? Aa geldi adama. Buradan gidecekmişiz. Aa bu adamı ölümsüz mü?
Hmm.
Kapı açılıyor. Aa, ne oluyor lan? Bu açılmıyor, tamam devam et.
Gel gel. Biz buradan mı geldik?
Aha.
Aa tuvalet.
Şurayı da aç bakayım.
Çok da bayılırız ya biz tuvalete. Aç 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 polis. Gel gel. Aa. Seni bağışlıyorum.
Ne yaptın lan ona?
Bağışladım.
Oha oğlum kan ne yapıyor lan bu böyle?
Take care with your flash.
Allah bismillahirrahmanirrahim, bir şey oldu Yavuz.
Give you
Karardım lan ben.
<laughs> Diyor.
Ha.
Pat.
Ne oluyor diyorum ben de, karardım böyle.
Pat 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 pat. Bışk.
Seni öldüreceğim. Kafasına sıçtım onu. Dur sen gel.
Wow. Wow.
<laughs> Ne yaptın lan?
Muhteşem.
<laughs>
<laughs> Muhteşem karate yeteneklerimle.
Aa, adamlar var.
Buradan oraya uçabilir miyim lan acaba? Wow.
Aa ölmedi. Ne yapıyorsun lan? Oğlum ölüyorum.
Ölme. Sen lazımsın bana.
Ha bu adamların mesela kafasını iki tane vurduk mu ölmesi lazım. otuz beş kere vurdum anasını satayım. Çünkü silahda otuz beş mermi var.
Ben vurunca ölüyorlar kanka, oluyor.
<laughs> Buradan yukarı gidiyoruz, gel gel. Aa silah var da alamıyorum ben. Silah alamıyorum. Gel yukarı.
Senin zaten sihirli bir e, gücü yok mu?
Ha, iki vuruşta ölüyormuş da adam gibi kafasına vurursa. Ha beni aşağı getirme. Hemen dönüştüm. Hı. Hemen kaldırayım sen vur. Nerede o?
Kaldır onu. Kaldır kaldır kaldır.
Ben göremiyorum lan, kal yok kalkmıyor.
Oğlum panelin arkasından <laughs> kaldırma.
Aa bir şey yaptım.
Ha şöyle.
G diyor, G.
G. G bende bomba atıyor.
Yok ettim lan ben onu. Bir şeyler yaptım ama ben abi. Ne yapıyorsun lan?
Aha pompalı.
Hadi gel.
<clears throat> Aynı yere geldik lan biz. Bu ne oğlum?
Dolanıp duruyoruz, bu ne ya? Ha?
Aa bir şey oldu. Biri vurdu. Ha buradan mı? Bırak Allah'a öldür lan. Aha.
Benim lan benim.
Dur adamın silahını diyecektim.
Yürü aşağı.
Çık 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 çık. Adam burada.
Go go.
Allah. Hı, kapı da açılmıyor. Ha açacağım açacağım tamam.
Bir ittiriver ya.
Açtım. Allah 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 Allah. Da nerede oğlum adamlar ha?
Biz yine aynı yere düştük.
Valla burada her yer aynı.
Bir hapishanedeyiz. Ben yukarı çıktım, gel peşimden.
Ne yaptın? Ölüyorum ölüyorum.
Ölme.
Nereden çıktı? Yavuz.
Geliyorum yanına dur. Vıy.
Ananı ha.
Bu adam savaşın ortasında kalmış.
Kaldırdım.
Bana yardım et demiyor.
Vurma vurma. Vurma hayvan vurma.
Bana
Ha buradan mı geçtin? Gel gidelim. Ha loading dedi.
gel lan gel buradan gel. Beni takip et.
Allah'ım.
Sesime gel sesime.
Bunun adam var.
Ya adam boş ver. Ya ben gidiyorum ya.
Nereden? Geldim ben de. Abi bir şey oldu lan. Dur. Ne oluyor lan? Ship sprint ha. Burada mı söylüyorum biz?
Gel şuraya.
Yamulttum adamı. Buradan gidiyoruz gel.
Yapmış zaten o, gel. Kapı.
Dakika başı loading diyor lan bu. Aha bir şey yapıyorum.
Bunu bizi biliyor mu?
E.
Yoksa tesadüfen mi göz görüşüyoruz bunlarla?
Ana ben de bir şey yaptım lan. Kim o sen nerede nereye gittin lan? Dur dur.
Yumrukluyorum ben adamları.
Geldim. Geber pislik.
Canın cehennem adamı.
Aa mal. La beyinsiz git lan şuradan.
Salak, biz iki kişiyiz.
La tekme attım adamın suratına. Ha yolu buldum. Bulamadım bulamadım.
Bulmuşsun salak. Niye arkanı dönüyor?
Ha bulmuşum lan.
Bulduğu yoldan geri dönmüyor.
Oğlum ben süper bir şey yapıyorum. Dur bakayım sana işe yarıyor mu? Aa.
Bana sökmez yiyen.
Ama bomba patladı.
Bir dakika kanka, bir yer buldum.
Ha?
Bir yer buldum dur.
Adamları öldürüyorum ben şu an.
Öldür yarasın.
Ha? He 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 he. Tamam tamam. Aa ben de yapıyorum bak aynısını. Lan yapamıyorum.
Aha ben aldım.
Hadi ya bu çıkalım. Aa bomba var yerde al.
Bomba mı?
Aa patlattım. Lan bir daha patlattım. Sen ne yiyorsun lan öküz?
Yapacağın işe sıçayım sana lan.
Allah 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 Allah. Ha ne yaptı bu? G. G.
G bomba atıyor yavaş.
Uh. Sen ne yapıyorsun? Değişik. Kaçıyor bak biri. Hem geldi hem kaçıyor. Dur birinin içine gireyim ben. Girdim. Arkanda Yavuz, arkanda.
Ben uçan tekme yap. Hua.
Lan dur. Dur lan. Heh. Aa dur, silahını alayım. Lan ne oluyor?
Adam yanında bir zahmet hallet.
Adamın anasını ağlattım şu an. Ha, yukarı çıkıyoruz gel. Yavuz.
Geliyorum. Neredesin?
Arkandayım gel. Burada yukarı çıkmıyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz herhalde.
Sen ver. Yukarı yukarı.
Çıktım ben, yukarıdayım. Anasını. Aa biri vuruyor. Biri vuruyor bak nerede? Ananı. Geri zekalı sen ölmedin mi?
Sen ölmedin mi lan mal?
Aç kapıyı.
Go go go.
Açılmadı kapı.
Hangi kapı açıldı?
Demek ki bu açılmadı. Ha buradan gidiyormuşuz lan gel. Hmm. Bu adamlar böyle kaldırınca yerden ne oluyor? Fazlalıkları mı kaldırıyorsun? Allah Allah. Hu hu hu. Ananı. Aa tak tak. Hu. Nerede lan? Yavuz ölüyor.
O dibindeki adamı görmüyorum ya.
Oğlum benim elimdeki silah çok iyi lan. Aha mal.
Yürü aşağıya.
Nereden gidiyor? Ha buradan. Şunu da kaldıram. Kapı aç. Bu açılmıyormuş.
Yürü yürü, benim fener var yürü.
Aç.
Kapı da açtım ya.
O zaman buradan gideceğiz. Ama gidemiyorum.
Dur şurada bebek var.
Ha eğileceğiz mi?
Şunu alayım.
Ne ya?
Bilmiyorum. Ha.
Buna ne?
Anneni bacını.
Ay bir... Aa! O neydi Yavuz?
<laughs> Des.
Dur şu adamı da yok edeyim. Ay yok olmuyor.
Oğuz korkuyorum hadi.
Dur bir dakika lan. Sayıcı başlatmayı unuttum ben. Yavuz.
Video durdurdun mu?
Ha.
Ya.
Ha yok şu an durdurmadım. Yavuz bir şey oluyor Yavuz.
Videoyu durdursana bir.
Gidiyor. Tekrar geldik arkadaşlar ve etrafta siyah oldu. Sende de ananı satayım. Sende de öyle mi?
Evet. Çünkü elektrik yok, ışık yok.
Ha sende şey yok mu fener?
E, var.
Evet.
Tutuyor.
Aa dur şu adamı yok edeyim. Yok olmuyor lan.
Bu sefer her taraf karanlık oldu. Hop.
Kapı açıl. Ha buradan gel. Aa, aa bismillah.
Oğlum ışıkları kapatıp kaçtılar bunlar. Ne yaptılar? Evde yokuz numarası yapıyorlar. Ananı s-
Aç. <laughs> Ne oluyor oğlum burada?
Evde yok, evde yokuz numarası yapıyorlar bize. <laughs> O senin yaptığın fail. Bak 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 bak.
Ne oluyor lan?
Arkana bak.
Ha, bana bana niye ateş ediyorsun diyorum. Aha.
Oo.
Aa, dur. Tekrar geldik arkadaşlar. Videoyu bir daha durdurdum. Kardeşim kapıya bir dayandı. Yavuz.
Hmm.
Tamam. Aa, adam. Aa, adamlar. Geç şunun içine. Sonra şunu şuradan öldür. Aha bir tane. Oha. Anam buga girdi adam, gördün mü?
Hı hı.
Adam oraya gitti, buraya geldi. Bunu da alamıyoruz. Orada mı lan? Lan kapıyı niye kapattın?
Baksana.
Ha.
Geç içeri.
İçeride ne var oğlum? Tövbe tövbe, çık ya. Aha adam. Of. Anam ölmedi ha. Aşağı gel. Yavuz.
Oğuz bir yanıma gel ya.
E ne yapacağız he? he. Plan mı kuruyoruz ne?
Evet, plan kuracağım.
Heh. <laughs> Sıçıyor mu lan?
<laughs> Tamam, canım arttığına göre dalabiliriz.
Anam bu ateş ne? Dur adam ateşe atar. Dur dur. Getir şunu. Ben bunu kaldırıyorum da niye getiremiyorum? Getirebileydim çok iyi olur. Ölmeyi unuttum.
Kapıyı kapat lan. Kapısız köyden mi çıktın? Sığır.
Oğlum bak sıçıyorlar ağzıma. Nerede bunlar?
Dışarıda kalırsın öyle.
Anam. He adammış.
E, al onu, al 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 al. Helal.
Aldım tamam.
Şimdi aşağı nasıl ineceğiz?
Nereye geçiyoruz? Buradan aşağı atlayacağız o zaman. Bir yerden atlayacağız.
Aşağı atlama şeysi yok işte. Nasıl şey edeceğiz?
Ya ben aynı yere geldim. Hmm, buradan mı geçeceğiz? Ne yapıyor?
Şu an deney faresi gibi kullanılıyoruz.
Oradan gel. Yavuz buradan. Aa dur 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 tamam. Ben onların içine geçeceğim. Yo. Yavuz.
Kırılıp dökülecek bir yer yok mu ya?
<laughs>
Bak gene sıkıyor ipne.
Öyle ananı satayım. Lan bu her yerden gaz kaçırıyor bak, öleceğiz burada.
Sıçacaklar ağzımıza.
Dur lan ben bir
Ha, bak gel lan gel, Allah canını alma gel.
Ulan Yavuz buraya geldin sıçtın, bir insan bakar sağına soluna.
Oğlum ben burada sıçmadım. <laughs> Yukarıda sıçtım.
Buraya niye girdin o zaman? Şimdi ananızı sattık. Allah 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 Allah. Po po Allah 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 yukarı gel. Ve adam buldum. Burada bir tane arkada kapıya gel. Bu kapalı.
Ne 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 ne.
Ne oluyor lan?
Al onu, al al al.
Dur.
Yardır aşağı yardır.
Hızına geçeyim onun, dur. Ya Yavuz sana attım. Ana atamıyorum ha, atıyorum. Ne haber keke? Dur bıçaklayacağım onu. Uh. Ana ben de bir şey yaptım Yavuz. Yavuz bir şey kükrüyor.
Oğuz o canavar. Al.
Aa öldüm. Ha yok ölmedim.
Yiyor beni.
Lan bana bir şeyler oluyor.
Yiyor beni. Bana da bir şeyler oluyor. Oğuz bana bir şeyler oluyor.
Yavuz. Yavuz bir şeyler oluyor Yavuz.
<clears throat> Sıçtık.
Neredeyiz lan biz?
Project Origin.
Oha o gölge neydi lan? Demo. Yine aynı yere geldik. Mi? Ha aynı yerdeyiz. Yok. Ananın. Hani kam tap. Kapının ağzında. Lan düştüm.
Ben de düştüm, merak etme.
He. <laughs> Neredesin sen? Gözükmüyor mu? Tutun. Allah be, tutunamaz. Aha tuttum seni.
Aa aynısı. Sağa benziyor lan.
Benim tipi bak ya. Ona lan alnımın ortasındaki göz mü?
Alnının çatına çakmışlar bir tane.
Ha, Watch Dogs'taki adama benziyor.
Watchdog. Watch Dogs.
Watch Dogs, Watch Dogs. Ne boksa. Hadi be çıkalım şuradan. Bir de bize yüzdürseler.
Ya çok biliyorsun da yüzmeyi. <laughs>
<laughs> Güneşi gördüm.
Evet, birinci bölüm sona erdi.
Geç. Hmm. Şurayı da izleyelim, bitirelim videoyu.
You still don't remember, do you?
Tamam.
How he locked us treated us like rats,
Küçükken de öyleymişsin lan.
Senin kafandaki ne lan öyle?
monsters.
Bilmiyorum ki, deldiler herhalde. Delin, he, delindi kafam. Yere vurdum. Ne yapıyorsun lan?
Ha, sıçtı ağzına.
Kafama bir şey boşaldı ama.
<laughs>
Mother filan diyor ananın.
Aa kız geldi.
E, evet arkadaşlar, bizim teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve ben şu an hareket edemiyorum.
Bacağım kaşınıyor.